2019 yılında biz iş başına geçtikten sonra Ankara'daki tüm arazilerin %3 olduğunu, %97'sinin boş olduğunu ve %50'sinde tarıma uygun olduğunu tespitini zaten yapmıştık. Projelerimizde de bundan bahsetmiştik. Tabii köy okullarının kapatılması, onlarca yıldır tarım politikasında sürdürülen olumsuz gelişmeler nedeniyle insanlar tarımı bıraktı. Köylerden kentlere göç ettiler. En son köylerin tüzel kişiliği de kaldırıldı. İmece usulü, orta malı gibi şeyler de kalmadı. Bu insanlar çok iyi yaptıkları tarım üretmeyi bırakıp geldiler kente asgari ücretle çocuklarını iş aramaya başladılar. Dolayısıyla biz de dışarıdan birçok tarım ürünü ithal etmeye başladık. Oysa ilkokulda bize öğretilen en önemli şey dünyada kendi kendine yeten ender ülkelerden birisi ülkemiz diye bahsederdik. Dolayısıyla hemen tarım teşviklerine başladık ve Ankara'da yaşayan 37-38 bin ÖÇK'ya kayıtlı, Tarım Bakanlığı'nın sistemine kayıtlı çiftçiyle temasa geçerek bunların içerisinde 17 bin tanesiyle direkt temasa geçtik. Bunlara tohum yardımı yapmaya başladık ve alım garantisi verdik. Alım garantisi verince ürettiler. Daha sonra tüccar daha pahalı fiyat verdi bunlara, belediye alacak diye. Dolayısıyla bu şekilde başladığımız hikaye büyük bir başarıyla devam ediyor.